Şimdi şöyle bir şey yapacağız.
Nasıl bir şey?
Alfabetik alfabe. Karıştırmayalım diye açtım. <laughs> Yoksa biliyorsun.
Tamam.
Aklımıza gelen ilk kelimeyi söyleyeceğiz.
Tamam.
Tamam. A.
Arı.
Ali. B.
Balık.
Bilal.
Bilal kim lan?
Söylüyoruz.
Videodan sonra görüşürüz.
C.
<laughs> Cemre.
Ceyhun. <laughs>
Oğlum sıçarım ağzına ha.
Ya ne? Aklıma geldi.
Bak şimdi görürsün sen.
<laughs> Ç.
Çiğdem. <laughs>
Çağatay. D. Deniz.
Deniz.
Aynı kelime olmaz.
Duvar.
E. Engin.
Emine. Tamam devam et.
F. Ferit.
Fırat.
G. Güney.
Güneş.
H.
Halk.
Halk. Halit.
Sen niye hep erkek isimleri söylüyorsun lan şimdi?
<laughs> Aklıma bunlar geliyor.
Aklına bunlar gelmesin. Bu sonrakinden, ha bu sonraki harfimiz neydi?
Aklıma. <laughs> İ.
İbrahim.
İsmail.
Aa, şimdi bak. Tamam devam et hele.
<laughs> I.
Söyle. I mı? Irmak.
<laughs> I'dan Işık.
Tamam.
J.
Jale. Jale. Devam et.
Ya jandarma.
Ha, döndün mü?
<laughs> K.
<laughs> Kübra.
<laughs> Benim ismimi söylemesen vururdum seni.
Ha, iyi, kusura bakma söyledim.
Tamam. Kemal.
Niye geçtik ki yani?
Kemal. K.
He, küme, Kübra, kim? Yeter artık, yeter bokun.
<laughs> Sen hakkımı biliyordun değil mi?
Vallahi bilmiyorum. Vallahi diyorum bilmiyordum sen bu videoyu açacağım diye.
Ya
Bilmiyorum ki.
doğru söyle. Hemen fark ettin.
Doğru söylüyorum, bilmiyorum. Ya, tam fark ederim tabii. Erkek isimleri söylüyorsun.
Ya videonun amacı oydu.
Ya fark edilmeyecek bir şey mi? Yok.
Ya çok erken fark ettin ama.
Ben fark ederim, yapacak bir şey.
Bu kadar mı? Görüyor musun?